Merhaba. Evrencim merhaba. Çiğdem merhaba. Biraz bekliyoruz. Katılımcılar çoğalsın, başlayacağız. Merhaba Ebru. Hollanda'da mısın? Tatilde misin?
Bu şeyi yanlış gösteriyor sayıyı herhalde. 4 kişi görünüyor ama daha fazla katılan gördüm ben. Ne haber? Aa, neresine yerleştiniz? Benim kardeşim de Hollanda'da yaşıyor. Biliyorsundur belki. Hollanda'nın neresindesiniz? Yeni katılanlara merhaba. Amstelveen. Ha. Orası neresi bilmiyorum. Zoetermeer'de benim kardeşim. Oo. <laughs> İltifatlar filan falan. Hollanda'ya gelirsem sana uğrarım yani Evren. Hepiniz iyi misiniz? Herkes iyi mi? Nasıl gidiyor? Korona ile aranız nasıl? Asuman, annen baban katılacak mı? Katılacağım diyenlerden bazıları katılırsa başlayacağım. Evet, çok güzel bir yer Hollanda. Yani turist olarak gittiğimde bana çok güzel geliyor da içinde yaşarken o kadar güzel olmayabiliyor tabii. Bakarsınız artık siz de. Ama istiyordun bildiğim kadarıyla, çok sevindim. Tamam canım.
Anlatın nasıl? Ha? Evet. Yavaş yavaş geliyoruz, toplanıyoruz bakalım. Biraz daha bekleyeceğim. Nasıl geçiyor günleriniz? Yazdıklarınız geç mi geliyor acaba? Gelmiyor mu? Yazmıyor musunuz ya da? Bugün birden hava soğudu, kış geldi. Bayağı böyle sweatshirtle üşünür bir haldeydi yani. Anladım, herhalde öyle oluyor. Burası soğudu bugün. Evet, süper Muzaffer. Harika. Nefes, birazdan nefes çalışması göstereceğim. <laughs> Daha çok nefes alabileceksin. Merhaba. İyiyim ben. Yani evet evet. Yani kardeşim işte geçen hafta buradaydı. O 15 gün buradaydı. Tatile falan gittik. Onlar sadece markete girerken, hatta markette bile takmıyorlar maskeyi. Metrodur işte toplu taşıma araçlarıdır falan, onlara binerken takıyorlar. Ama onlar tabii mesafeyi koruyabilen insanlar. Bizimkiler gibi değil. Bizimkiler maske olmasına rağmen mesafeyi meselesini algılayabilmiş olmadıkları için maalesef bomboş yolda yürürken bile tak diye burada uyarı yapılabiliyor. Ben işte Eylül başında bir tatile gittim geldim. Ondan sonra Eylül başından bu zamanlara kadar böyle bir şeydi. Bir sakindi yani. İyiyim. Bundan sonra biraz daha hareketlenir benim işler güçler.
Evet, başlıyorum. Yani ya evet ama abartmasalar yani gerçekten boş alanda, sahilde, parkta, şurada burada yanında hiç kimseler yokken maske takılması gerekiyor diye saçma sapan koşturmalar olmasa iyi olacak ama işte o mesafe meselesi algılanamıyor bizde. Evet, merhaba katılanlar, yeni katılanlar. 8.30 diyorum, 9'da 9'a 20 kala geliyorsunuz. Niye öyle yapıyorsunuz? Allah'tan uzun sürmeyecek bu çalışma ama. Evet, yavaş yavaş başlayacağım. Artık sonradan katılanlar da bu şeyi izleyerek yaparlar. Merhaba canım. Şimdi önce şöyle bir şey yapıyoruz. Belki bu nefes tekniğini biliyor olabilirsiniz bu arada. Biliyorsanız da birlikte yapmış oluruz. 4-7-8 tekniği diye bir teknik bu. E, şu ön dişlerimizin arkasında dişlerin damağa değdiği nokta, dişlerin damakla birleştiği noktaya dili dayıyoruz. Dilimizi oraya dayıyoruz. İçeriden. Dişlerin damağa değdiği nokta. Oraya dayadıktan sonra bir derin nefesi şöyle bir boşaltıyoruz iyicene. İyice boşaltıyoruz. Boşalttıktan sonra ağzımızı kapatıyoruz. Bütün bu şey boyunca, nefes boyunca dil o damağa, o noktaya dayalı olacak. Şimdi baştan başlayalım. Ben size göstereceğim için yapamayacağım ama siz benim dediğim gibi başından sonuna kadar o dili damakla dişin birleştiği noktaya dayalı tutacaksınız. Ağzınız da kapalı olacak. Ama ilk önce, ilk başlarken nefesi önce bir veriyoruz. Verdikten sonra ağzınızı kapatıyorsunuz. Birden 4'e kadar sayıp nefes alıyorsunuz. Sonra o 4 olunca 4'e kadar saydınız, nefesi aldınız. 4 olunca 7'ye kadar sayıp nefesi tutuyorsunuz.
7'ye kadar nefesi tuttuktan sonra da ilk başta yaptığımız gibi şeklinde ama bu sefer sayarak 8'e kadar sayarak nefesi veriyoruz. Yani şimdi ben yaparak bir göstereyim size. Şöyle başladım. Evet. Anladınız mı? Nasıl yapacağınızı? Anlamayan var mı? Evet. Şimdi hep beraber yapacağız anlamayan varsa. Dilimizi damağımıza, diş ile damağın birleştiği noktaya yerleştiriyoruz. Ondan sonra nefesi kuvvetli bir şekilde veriyoruz. Sonra ağzımızı kapatıp 4'e kadar sayıyoruz. 4'e kadar sayıp nefesi aldıktan sonra 7'ye kadar sayıp tutuyoruz. Evet, 4, 7, 8. Nefesi tuttun, 7'ye kadar saydın. 8'e kadar sayarak veriyorsun. Şeklinde. Eğer herkes anladıysa bunu 4 kere yapacağız. Bu arada bu nelere iyi geliyor? Mesela dolaşım sistemi bozukluğunuz varsa iyi geliyor. Karaciğer, böbrek sorunlarına iyi geliyor. Uykusuzluk sorunu varsa iyi geliyor. El ayak üşümesi, hani bütün beden sıcak fakat el ve ayakta üşüme var gibi durumlarda iyi geliyor. Bu çalışmayı bir oturuşta 4 kere yapıyoruz ve ilk zamanlarda yaparken böyle dik bir şekilde oturmuş olmanız gerekiyor. Ama sonra alıştıkça, bunu yapmaya alıştıkça yatarak da işte başka türlü yan yatmış falan vaziyette de yapabilirsiniz. Herhangi bir sınır yok, yapma sınırı. Gün içerisinde istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Fakat bir kere oturduğunuzda 4 tur yapmanız gerekiyor.
Her oturuşta 4 tur yapacaksınız yani. Ya da evet, dil hep o noktada oluyor. Yani ilk başta dilini dayayıp nefesi boşaltıyorsun ya, bir nefes almadan boşaltıyorsun ya. Ondan sonra da ağzını kapatıp yine dil oraya dayalı kalacak şekilde diğer işlemleri yapıyorsun. Birden 4'e kadar nefesi alıyorsun. Birden 7'ye kadar tutuyorsun. Ondan sonra birden 8'e kadar yine şeklinde bırakıyorsun. Tekrar birden 4'e kadar alıyorsun. Şimdi başlayalım mı hep beraber eğer herkes anladıysa? Herkes anladıysa şu işareti yapın. Tamam. Evet, anlamadım diyenler de anladığına göre başlayabiliriz. Okey. Şimdi başlıyoruz. Ben saymayacağım. Bu arada doğru mu saydım, yanlış mı saydım, aralıklı mı saydım falan buna takılmıyoruz. Yani içimizden sayıyoruz sadece. Kronometre bilmem ne falan filan bir şey tutmaya gerek yok. Başlıyorum. 4 turu bitiren kendisini nasıl hissettiğini yazsın. Bir değişiklik oldu mu olmadı mı?
Evet, orada olacak. Yani nefesi verirken ıslık sesi gibi, yani ıslık o değil ama ıslık çalar gibi bir şey oluyor. Dudaklar o şekilde oluyor. Muzaffer, orada mısın? Sen biliyorsun zaten bunu, bu nefesi. Evet. Şimdi biraz daha konsantre olarak yapalım. Aynen, sakinleştiriyor. Streste iyi geliyor. Yani bir sürü teknik var. Benim öğrencilerim pek çok tekniği zaten biliyorsunuz. Bu da yine hani hoşunuza giderse kullanabileceğiniz bir şey. Bu arada bununla ilgili çok fazla olumlu geri bildirim var. Yani bunu öğrettiğim insanların bundan çok memnun kaldıklarını, bunu daha çok tercih ettiklerini, hani acil durumlar için söylüyorlar. İşte Reiki de yapabilirsiniz. Sonrasında Reiki yapabilirsiniz. Ya da EFT kullanabilirsiniz. Başka bir şey yapabilirsiniz. Ama bu teknik çok ciddi bir şekilde daha da çok bedene odaklanarak yaparsanız çok faydalı oluyor. Şimdi yeniden bir 4 tur daha yapalım. İyice odaklanarak yapalım. Yani odaklanarak dediğim şu, aslında daha rahatlayarak yapalım. İlk öğrenirken çünkü şey oluyor ya, hani onu doğru yapmaya odaklanılıyor. Doğru yapmaya değil de bunun daha faydasını almaya odaklanarak tekrar yapalım.
Evet. Burada aldığınız nefesin, nefes süresinin iki katı nefes vermek önemli. Yani 4 alıyoruz, 8 veriyoruz. Arada da 7 tutuyoruz. Kolay mı? Bunu yazılı anlattığım zaman insanlar tam olarak anlayamayabiliyor. O yüzden böyle canlı bir şekilde yapalım istedim. Kolay mı? Yapar mısınız? Yaparım diyor musunuz? Bakayım. Nefesi her zaman bütün olarak alman lazım. Yani evet. Bütün bedenine nefesi alacaksın. Diyaframı alıp diyaframda tutmuyorsun nefesi. Nefesi diyaframdan bütün bedenine doğru alıyorsun. Şöyle yani. Evet. Evet, gün içinde yapılabilir olması zaten güzel. Bir de çok aşırı odaklanmak gerekmiyor. Hello. Bitmek üzereyken katılanları alkışlıyorum. <laughs> Anlattım bitti çoktan nefes tekniği. İzlersin artık. Evet. Ee, nefes bu kadar. Başka bir şey <laughs> Başka bir şey yapmak ister misiniz veya sormak istediğiniz bir şey var mıdır? Bu nefesle ilgili.
Evet, Evren. Kardeşim o son anda katılan kardeşimdi. Tanışın Hollandalılar. Okey, sorunuz yoksa kapatıyorum. Bir dahaki şeyde canlı yayında meditasyon yaptıracağım. Evet. Meditasyon yaptıracağım bir dahaki canlı yayında, şey yaparsınız. Haber verirsiniz. Sonradan katılanlar lütfen izlesinler. Bu arada bir tane daha Akalın var ama akraba değiliz. Ee, ayıp ettik yani derken? Evet, meditasyona katılmasını istediğiniz insanları haberdar edin. Yeni katılanlara merhaba. Kapatıyorum ama şu anda canlı yayını bu şeye kaydedeceğim büyük ihtimalle, oradan izlersiniz. <laughs> Yeni katılanlar şeyden izleyin. Kayıt edeceğim. Kayıttan izleyin. Çiğdemcim. Evet. Kapatıyorum şu anda. Hoşça kalın. Herkesi öptüm.